Canlarım benim, selamlar, nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir. Bugün uluslararası ilişkilerde denge stratejisi diyeceğiz ama burada ne yapacağız? Osmanlı'da artık demokratikleşme hareketlerine geçeceğiz. Çok önemsediğimiz noktalardan bir tanesi. İsterseniz bakın neler işleyeceğimize. İşte Senedi İttifak Sözleşmesi, Tanzimat Fermanı, Islahat, Birinci Meşrutiyet'in ilanı, bunların hepsi böyle sınavda karşımıza gelebilecek başlıklardır. O yüzden anlatımıma odaklanmanı istiyorum. Burası önemsediğimiz konulardan bir tanesidir. Bu video bittikten sonra da ne yapacaksınız? Hemen kırk ikinci ve kırk üçüncü testi çözeceksiniz. Konuyu oturtacaksınız. Hemen başlayalım zaman kaybetmeden. Canlarım şimdi bakın yavaş yavaş gidiyorum. Osmanlı Devleti'nde Senedi İttifak Sözleşmesi deyince aklımıza ikinci Mahmut gelmeli. ikinci Mahmut tahta çıktıktan sonra hemen ayanları, yani taşrada belirli bölgelerde toprak sahibi, güç sahibi olan insanları devlete bağlamak istiyor padişah. Çünkü tahta yeni çıkmış, otoritesi İstanbul dışında, başkent dışında zayıf ve taşradaki bölgesel güçlerle uzlaşmak, onların devlete bağlılığını duymak istiyor. O yüzden Senedi İttifak Sözleşmesi bin sekiz yüz sekiz yılında Alemdar Mustafa Paşa'nın isteği ve öncülüğünde imzalanıyor ve böylelikle ne oluyor biliyor musunuz? Padişah ilk defa kendi gücünün dışında başka bir gücün varlığını kabul etmiş oluyor. Ve Osmanlı tarihinde bu gelişme demokratikleşme yolunda atılan ilk adım olarak görülüyor. Çünkü bir padişahın mutlak bir gücü söz konusuyken padişah gücünün yetkilerinin sınırlanması artık demokratikleşmenin başlaması olarak kabul edilir. Aynı gelişme, yani buna benzetilen bir gelişme var. O da ne biliyor musunuz? Magna Carta. Bu da arkadaşlar İngiltere'de bin iki yüz on beş yılında yaşanan bir gelişme. Burada da İngiliz kralı Yurtsuz John'un yetkilerinin sınırlandığını görüyoruz. Dolayısıyla Magna Carta Osmanlı'da yaşanan hangi gelişmeyle benzerlik gösteriyor dersem Senedi İttifak Sözleşmesi diyorsunuz. Peki içeriğine bir bakalım ne yazıyor? Hocam ayanlar devlete bağlı olacak, devletin verdiği görevleri kabul edecek. Devlet ayanların varlığını tanıyacak. Ayanlar ıslahatlara karşı çıkmayacak, devletin yanında yer alacak. Padişah ağır vergiler koymayacak, eşit ve adaletli bir vergi anlayışı olacak. Sadrazama saygı duyulacak ve sadrazamın emirlerine uyulacak. Ayanlık babadan oğula geçecek. Yani bu durumda padişah kendi gücünün dışında varlığını, bir gücün varlığını kabul etmiş oluyor. Kendi yetkileri sınırlanmış oluyor ama bir taraftan da devletin varlığını taşrada hissettirmiş oluyor. Ama İkinci Mahmut ilk fırsatta otoritesini güçlendirir güçlendirmez ayanların varlığını ortadan kaldıracak. Buna da dikkat. Geldim Tanzimat Fermanı'na. bin sekiz yüz otuz dokuz yılında Sultan Abdülmecit döneminde e, yayınlanan bir ferman. Arkadaşlar zaten Tanzimat Fermanı da Islahat Fermanı da Sultan Abdülmecit dönemi gelişmesidir.
Ben şimdi Tanzimat Fermanı'nın, Islahat Fermanı'nın, Meşrutiyetin ilanının nedenlerini söyleyeceğim sana ve nedenleri de ortak olduğu için çok rahat bir şekilde anlayacaksın. Şimdi güzelce dinle bak. Tanzimat Fermanı bin sekiz yüz otuz dokuzda Abdülmecit döneminde ilan edilir. Islahat Fermanı bin sekiz yüz elli altı yılında yine Abdülmecit döneminde ilan edilir. Birinci Meşrutiyet ise bin sekiz yüz yetmiş altı yılında ilan edilir. İkinci Abdülhamit dönemine denk geliyor. Ben diyorum ki üçünün de ilan edilme sebebi aynı ama özel birer sebepleri var. Ne demek istiyorum? Bak üçü de bin yedi yüz seksen dokuz Fransız İhtilali'nden sonra çıkan milliyetçilik akımından etkilenen azınlıkların isyanlarının önüne geçmek amacıyla ilan edilmiştir. Bunun dışında Avrupalılar azınlık haklarını bahane ederek Osmanlı'nın iç işlerine karışıyorlardı. İşte bu iç işlerine karışma olayını sonlandırmak, iç işlerimize karışmasınlar diye ilan edildiler. Bir de devletin dağılmasının önüne geçilmesi amacıyla ilan edildi. Bak üçünün de ilan edilme nedeni aynı mı? Evet. Ama ben diyorum ki bak Tanzimat Fermanı bin sekiz yüz otuz dokuz ya, tam bir yıl sonra bin sekiz yüz kırkta Londra Konferansı toplanacak ve Londra Konferansı'nda Mısır sorunu görüşülecek. İşte Osmanlı bir taraftan da şunu düşünmüş. Mısır meselesinde Avrupa'nın desteğini alabilmek için Tanzimat Fermanı'nı ne yapmışlar? Hemen ilan etmişler. Demek ki Tanzimat Fermanı'nın ilan edilmesinin özel sebebi Mısır meselesinde Avrupa'nın desteğini alabilmek. Aynı mantıktan bin sekiz yüz elli altı yılında Islahat Fermanı ilan ediliyor. Paris Anlaşması'nın maddesinde yazıyor bir kere. Paris Anlaşması'nda Islahat Fermanı'nın ilan edileceği yazıyor, aklında olsun. bin sekiz yüz yetmiş altı Meşrutiyet'in ilanı ise Tersane Konferansı kararlarını etkilemek için ilan edilmiş. Tersane Konferansı'nda Osmanlı'nın Balkan topraklarının geleceğine karar verileceği zaman Osmanlı Avrupa'yı yanında görmek istiyor. Avrupa alacağı kararlarda Osmanlı lehine kararlar alsın diye meşrutiyeti ilan ediyor ki Avrupa'nın gözüne girsin, Avrupa'da Osmanlı ile ilgili güzel kararlar alsın. Peki işe yarıyor mu? Yani Tanzimat Fermanı, Islahat Fermanı bu azınlık isyanlarını durduruyor mu? Hayır. Ya da meşrutiyetin ilanıyla azınlık isyanları bitiyor mu? Hayır. Bunlar aslında bu anlamda sonuçsuz kalıyor diyebilirim. Ama ne oluyor? Osmanlı demokratikleşiyor. Çünkü bu her gelişmeyle Osmanlı'da Müslüman ve gayrimüslim top, e, halkların ne yapıyor? Hakları ilerliyor. Ama azınlıkların, gayrimüslimlerin hakları ilerledikçe aa çok teşekkür ederiz falan deyip isyanları bırakmıyorlar. Azınlık isyanları devam ediyor. Devletin dağılması durmuyor, devam ediyor. Bunlara dikkat. Şimdi canlarım birer birer bakalım. Tanzimat Fermanı İstanbul'da Gülhane Parkı'nda Abdülmecit döneminde, bak Sultan Abdülmecit döneminde Mustafa Reşit Paşa tarafından okunuyor. İşin mantığı şu aslında. Mustafa Reşit diyor ki halkı topluyor. Beyler ben Mustafa Reşit, bundan sonra herkes eşit. Yani Müslüman gayrimüslim ayrımı yok. Herkese devlet ne yapacak? Yardımcı olacak. Devlet herkesin yanında olacak şeklinde bir söylemde bulunuyor.
O zaman bu mantıktan ne söylemiş olabilir? Tanzimat Fermanı'nda ne yazıyor olabilir? Herkes, bak, Müslüman gayrimüslim fark etmez. Herkesin can, mal, namus güvencesi devletin garantisi altında olacak. Herkes geliri oranında, bak, gücüne göre vergi verecek. Yani eşit vergi verecek demiyor. Çünkü eşit vergi verirsen ne olur? Birisi az maaş alıyordur, biri çok maaş alıyordur. Eşit vergi verirsen e, o zaman adaletsizlik olur. Ama herkes geliri oranında vergi verirse adaletli olur. O yüzden herkes geliri oranında vergi verecek. İşte mahkemeler halka açık olacak. Herkes mahkemelerde görecek. Yargılamalar açık bir şekilde yapılacak. Angarya ile böyle ağır işlerde çalıştırılma ya da işte ne bileyim rüşvet, iltimas, adam kayırma gibi şeylere maruz kalmayacak. Devlet bunun garantisini veriyor. Bunun dışında herkes askerlik yapacak. Müslüman, gayrimüslim fark etmez. Herkes askerlik yapacak. Arkadaşlar burada bir eşitlik söz konusu değil mi? Ama ıslahat fermanı ile bu askerlik meselesi biraz değişecek. Islahat fermanında gayrimüslimler nakdi bedel verecekler. Yani bedelli askerlik mantığında bir bedel ödediklerinde askerlik yapmama hakkı elde ediyorlar. Tabii bu da neyin, kimin rahatsız olmasına sebep oluyor? Müslümanların. Çünkü gayrimüslimlerin böyle bir hakkının olması Müslümanları rahatsız ediyor. Şimdi Tanzimat Fermanı açıklandıktan sonra Padişah Abdülmecit diyor ki beyler diyor ben dahil bu fermana herkes uyacak. Burada artık kanun üstünlüğü ilkesinin benimsendiğini görüyoruz. Bak padişah kendi üzerinde neyin gücünü kabul etmiş? Hukukun, kanunun, buna özellikle dikkat. Bu süreçte arkadaşlar artık Osmanlı Devleti'nde anayasallaşma yolunda atılan ilk adım Tanzimat Fermanı'nın ilanı kabul edilir. İlerleyen süreçte anayasal dönem resmen neyle yaşanacak? Meşrutiyet ilan edilecek ve kanuni esasi yürürlüğe girecek. Osmanlı hatta Türk tarihinin ilk anayasası Kanuni Esasi bin sekiz yüz yetmiş altı yılında ilan edilecek. O zaman anayasallaşma yolunda ilk adım hangisiymiş? Tanzimat Fermanı'ymış. Gelelim Islahat Fermanı'na. Arkadaşlar Islahat Fermanı bin sekiz yüz elli altı yılında ilan edildi. Yine Padişah Abdülmecit'ti. Bu dönemde arkadaşlar Islahat Fermanı'yla neler hedeflendi? Neler söylendi? Bak, Müslümanlar gayrimüslimler kanun önünde eşit olacak. Patrikhanelerde yeni meclisler kurulacak ve verecekleri kararlar Babali yani sadrazam makamı tarafından onaylandıktan sonra yürürlüğe girecek. Irk, din, dil farkı gözetilmeden hiçbir mezhebe baskı olmayacak. Hiçbir mezhep diğerinden üstün sayılmayacak. Hiç kimse din değiştirmeye zorlanmayacak. Burada gayrimüslimlere gavur denmeyecek. Hani bu gavur kelimesi küçük düşürücü, aşağılık bir söylem olduğu için gavur denmeyecek. Tamam mı? Yani azınlıkları küçük düşürücü ifadelerden uzak durulacak. Bütün milletler okul açabilecek. Cizye vergisi kaldırılacak. Gayrimüslimler cizye neydi? Askerlik yapmama karşılığında devletin gayrimüslimlerden aldığı vergiydi. Yani gayrimüslim bir erkek askerlik yapmak istemiyorsa cizye vergisi ödüyordu. Şimdi cizye vergisi kaldırılmış ve gayrimüslim erkekler artık nakdi bedel karşılığında askerlik yapmayacak. Aslında mantık olarak aynı. Bir bedel ödüyorsun Ve askerlik yapmıyorsun. Mahkemeler herkese açık olacak. Hapishaneler ıslah edilecek. Gayrimüslimler banka, şirket, okul açabilecekler. Gayrimüslimler mülk sahibi olabilecekler. İltizam usulü kaldırılacak. Arkadaşlar iltizam usulünü hatırlıyor musunuz? Osmanlı'da merkeze uzak olan eyaletlerde vergi toplama işi birilerine kiralanıyordu. İltizam usulü ıslahat fermanı ile kalkıyor. Aslında yüzde yüz kalkmıyor ama resmi olarak kalktığı burada geçiyor. Yoksa uygulamada iltizam bir anda sıfırlanmıyor. Hala varlığını bir şekilde devam ettiriyor. Peki ıslahat fermanı ile fark ediyorsun gayrimüslimlere baya baya hak verilmiş. E, gayrimüslimler azınlık isyanlarını bırakmışlar mı? Bırakmamışlar. Avrupalılar iç işlerimize karışmayı durdurmuşlar mı? Hayır, durdurmamışlar. Devam etmişler. Dağılmamız durmuş mu? Hayır, durmamış. Devam etmiş. Yani bu demokratikleşme gelişmeleri, adımları atılıyor ama sonuçta isyanlar durmuyor. Aklınızda olsun. Şimdi canlarım, birinci meşrutiyetin ilanı ve kanuni esasının hayatımıza girmesi, yürürlüğe girmesi çok önemli noktalar. Bir kere meşrutiyet ne demek biliyor musunuz? Bir yönetim biçimi, bir rejim demek. Yani şöyle düşün. Osmanlı Devleti monarşiyle yönetiliyordu. Padişah vardı ve onun dediği oluyordu değil mi? Artık padişahın yanında bir meclis olacak ve meclisin de yanında ayrıca bir anayasa olacak. Yani padişah eskisi gibi güçlü değil ve padişahın yetkileri sınırlandırılmış durumda. Osmanlı tarihinde ilk defa rejim değişikliği meşrutiyetin ilanı ile gerçekleşiyor ve Osmanlı Devleti kanuni esası yürürlüğe sokarak ne yapmış oluyor? Anayasal dönemi resmen başlatmış oluyor. Artık e, Türk tarihinde ilk defa bir anayasa hazırlandı. Bu Osmanlı'nın da aynı zamanda ilk anayasası olarak kabul ediliyor. Şimdi bunun mantığını şuradan kuralım canlarım. Çok daha kolay anlayacaksınız. Ne demek istiyorum biliyor musunuz? Osmanlı Devleti'nde birinci Meşrutiyet bin sekiz yüz yetmiş altı yılında benimsendi değil mi? Hatta meşrutiyetin ilan edilmesinde Tersane Konferansı etkili olmuştu. Tersane Konferansı kararları Osmanlı lehine alınsın diye meşrutiyet ilan edildi. Osmanlı'da rejim değişti. Artık padişahın yanında bir meclis olacak. Hatta bir anayasa yani kanuni esası olacak ve padişahın yetkileri sınırlanacak. Ama hala padişah güçlü mü? Hak olarak üstün mü meclisten ya da anayasadan? Evet, kesinlikle padişah hala gücünü koruyor. O yüzden meşruti monarşi kelimesi de kullanılıyor. Yani padişahın üstünlüğü, gücü hala e, ne yapıyor? Yerini koruyor. Mantığını şöyle oluştur. Şimdi bak, meclis var. Meclis iki ayaklı. Bir meclisi ayan var, bir de meclisi mebusan var. Bu meclisi mebusan üyelerini halk seçiyor. Meclisi ayan üyelerini ise padişah seçiyor. Bak, mecliste bile padişah söz konusu değil mi? Dolayısıyla mecliste bile padişahın etkisi büyük. Hatta şöyle söyleyeyim. Bu meclis bir karar alacağı zaman ne yapıyor biliyor musunuz? İkisi hadi uzlaştı diyelim. Ortak noktada buluştu diyelim. Kararı padişaha onaylatacaklar.
Onaylarsa yürürlüğe girecek. Demek ki padişah hala üstünlüğünü kabul ettirmiş. Ama bu Kanuni Esasi bin dokuz yüz dokuz yılında değişikliğe uğrayacak. O zaman padişahın yetkileri ne yapacak? Daralacak ve meclis üstünlüğü söz konusu olacak. Buna da dikkat edersiniz. İşin mantığı bu. Şimdi Kanuni Esasi'de ne yazıyor? Mantığını iyice anla. Padişah kutsaldır, icraatlerinden dolayı sorumlu değildir yazıyor. Bunun dışında vekillerin tayin edilmesi, görevden alınması, yabancı devletlerle sözleşme yapılması, savaş ve barışa karar verme, kara ve deniz kuvvetlerinin yönetimi, kumandası, kontrolü, meclisin toplanması, tatili, Mebusan Meclisi'nin feshedilmesi, yani halkın seçtiği meclisin feshedilmesi padişahın elinde. O yüzden padişah ne yapıyor? Meclisin de üzerinde duruyor. Matbuat ne demek arkadaşlar? Matbuat basın faaliyetleri demek. Basın demek kanun dairesinde serbest, serbest. Yani basına baskı yok anlamında. Müsaadere. Müsaadere neydi? Müsaadere etme. Devletin haksız kazanç elde ettiği düşündüğü memurların mallarına el koymasıydı. Müsaadere uygulanmayacak. Angarya yani ağır işlerde çalıştırma olmayacak. İşkence yasaklanacak. Bak sürekli bunlar gündeme geliyor değil mi? İşkence yasak, angarya yasak. Bak burada da geçtim. Kanun teklifi heyeti vükelaya yani Bakanlar Kurulu'na aittir. Ve dediğim gibi meclis iki ayaklıdır. Genel meclis iki ayaklıdır. Mebus, Mebusan Meclisi ve Ayan Meclisi. Ayan Meclisi'ni kim seçiyor? Padişah seçiyor ve seçilenler ömür boyu görev yapıyor. E, halkın meclisi yani Mebusan Meclisi'ni ise halk seçiyor ve seçilenler dört yıl görev yapıyor. Şimdi arkadaşlar Osmanlı tarihinde her şeyi unut, bunu unutma. Osmanlı tarihinde ilk defa halk yönetime katıldı. Osmanlı tarihinde ilk defa rejim değişti, meşrutiyet yönetim biçimi artık geldi. Osmanlı Devleti'nde bak anayasal dönem resmen başladı çünkü kanuni esası yürürlüğe girdi. Osmanlı Devleti'nde rejim değişmesine rağmen padişah hala üstünlüğünü ne yapıyor? Koruyor. Bunlara çok dikkat edeceksiniz. O zaman toparlayalım. Osmanlı tarihinde anayasal dönem başladı. Osmanlı Devleti'nde artık Mebusan Meclisi var. Burada kim var? Halk var. Halk temsil edilecek. Demek ki halk ilk defa yönetime katılmış oldu. Osmanlı Devleti'nde ilk defa rejim değişikliği olmuş oldu. Evet, meşrutiyet geldi. Şimdi canlarım bu süreci padişah açısından değerlendirin. Bakın padişah mutlak bir şekilde ülkeyi yönetiyordu. Ama bin sekiz yüz yetmiş altı yılında rejim değişti. E, meşrutiyet geldi ve meşrutiyet gelince ne oldu? Padişahın yanında onu sınırlandıran bir meclis var. E, onu sınırlandıran ne olursa olsun bir anayasa var değil mi? Bağlı kalmak zorunda sonuçta. E, kendi üstün hala ama sonuçta onu sınırlandırıyor mu? Sınırlandırıyor. Bir padişah açısından düşünürsen herhalde padişahın hoşuna gitmez değil mi bu sistem? Ve gitmedi zaten. Ne olacak biliyor musunuz? Bir süre sonra doksan üç Harbi denilen bir savaş çıkacak. Osmanlı ile Rusya savaşacak Ve bu savaş çıkınca ikinci Abdülhamit hemen meclisi kapatacak, anayasayı lağvedecek ve bin sekiz yüz yetmiş sekizden bin dokuz yüz sekiz yılına kadar ikinci Meşrutiyet'in yeniden ilanına kadar anayasasız ve meclissiz bir şekilde ne yapacak? Varlığını sürdürecek. Ama bu süreçte ikinci Abdülhamit'e meşrutiyeti kabul ettirmek isteyenlerle ikinci Abdülhamit arasında sürekli bir çatışma, bir kaos ortamı olacak. Ama sonuçta finalde ne oluyor? İkinci Abdülhamit zayıflıyor. Meşrutiyeti yeniden kabul etmek zorunda kalıyor. İşte ikinci meşrutiyet ilan edilince Osmanlı'da yeniden rejim değişmiş oldu. Meclis yeniden gündeme geldi ve anayasa yeniden yürürlüğe girdi. Ama bu sefer ne oldu? İyi dinle. Birinci meşrutiyeti ilan ettirenler, yani genç Osmanlılar aslında bir şeyleri görememişti. Padişahın yetkilerini yeterince sınırlandırmamıştı. Ama ikinci meşrutiyeti ilan ettiren İttihat Terakki Fırkası üyeleri ya da İttihat Terakkiciler, Enver Paşa, Resneli Niyazi gibi isimler hemen bin dokuz yüz dokuz yılında padişahın yetkilerini iyice sınırlandıracaklar. Anayasada bin dokuz yüz dokuz yılı değişikliğiyle padişah artık hükümetten, yani meclisten daha küçük duruma gelecek. Hani biraz önce demiştim ya, bin sekiz yüz yetmiş altı Anayasasında padişah gücünü korudu ama bin dokuz yüz dokuz değişikliğinde ne oldu? Padişah gücü zayıfladı. Buna dikkat edersiniz. Peki ikinci meşrutiyetin ilanında kim etkili olmuş? İttihat Terakkiciler. İkinci meşrutiyetin ilanında kilit bir nokta var. Reval görüşmeleri. Arkadaşlar İngiltere ile Rusya bir görüşme yapıyor ve Osmanlı Devleti üzerinde bazı planlar ortaya çıkıyor. İttihat Terakkiciler bu Reval görüşmeleri kararları yürürlüğe girmesini, hayata geçirilmesin diye ikinci Abdülhamit'i baskı altına alıyorlar ve ne yapıyorlar? İkinci Abdülhamit'e ikinci meşrutiyeti ilan ettiriyorlar ve rejim değişiyor. O yüzden Osmanlı tarihinde Enver Paşa ile Resneli Niyazi hürriyet kahramanları olarak tarihe geçmiş. Çünkü meşrutiyeti getiren kişiler olmuşlar. Bu meşrutiyetin ilanıyla arkadaşlar ikinci kez Osmanlı'da tabii karışıklık ortamı var. Çünkü meşrutiyeti isteyenler var, bir de istemeyenler var. İşte bu karışıklık ortamında Osmanlı bazı topraklarını kaybediyor. Nereler oralar? Mesela Bulgaristan bağımsız olmuş. Avusturya Macaristan Bosna Hersek topraklarını almış. Yunanistan'da Girit'i kendince ilhak ediyor. Yani Girit benimdir diyor. Ama Osmanlı şu an Girit'in Yunanistan'a ait olduğunu kabul etmiyor. Osmanlı Girit'in Yunanistan'a ait olduğunu ne zaman kabul ediyor biliyor musunuz? bin dokuz yüz on üç Atina Anlaşması'yla, yani ilerleyen süreçte kabul ediyor. İkinci meşrutiyetin ilanının en önemli sonuçlarından bir tanesi şu: Osmanlı'da artık çok partili hayat başladı. Birden fazla parti kurulacak. Zaten İttihat Terakki Fırkası vardı. Bunun dışında Ahrar Fırkası, Osmanlı Demokrat Fırkası, İttihadi Muhammedi Fırkası gibi bir sürü parti kurulacak. Ama Osmanlı siyasi hayatına damga vuran parti hangisi olacak? İttihat Terakki Fırkası. Onun dışında Ahrar Fırkası'yla Ahali Fırkası, Hürriyet İtilaf Fırkası gibi partileri de sık sık duyacağız. Ama en bilinen parti hangisi burada? Bilmemiz gereken İttihat Terakki Fırkası. Şimdi canlarım burada küçük pratik bir anlatım yapacağım. Çok işine yarayacak. Bak on dokuzuncu yüzyıl deyince bin sekiz yüzler Osmanlı Devleti'nde hemen ikinci Mahmut'la başlayan dönemdir. ikinci Mahmut tahta çıktıktan sonra bak sırasıyla ülkenin başına kim gelmiş? Mah gelmiş. Böyle kodlayın, tamam mı? Mah. ikinci Mahmut'tan sonra kimler geliyor? Bak Mecid geliyor. Aziz geliyor. Arada bir beşinci Murat var. Onu geçtim şimdi. Bak Hamit geliyor. Ve şöyle kodlayabilirsin. Bunlar arkadaşlar Abdül ortak parantezinde Abdül Mecid, Abdül Aziz, Abdül Hamit. Hamit'in karesi. Çünkü ikinci Abdülhamit olduğu için Hamit'in karesi olarak aklında tutabilirsin. Ben ne dedim şu ana kadar sana? Ben şunu söyledim. İkinci Mahmut döneminde Senedi İttifak Sözleşmesi imzalandı. Abdülmecit döneminde Tanzimat ve Islahat Fermanları ilan edildi. Bak ikinci Abdülhamit döneminde ise birinci Meşrutiyet ilan edildi. Kanun Esası yürürlüğe girdi. Ondan sonra ikinci Meşrutiyet'te ikinci Abdülhamit döneminde ilan edildi. İşte bu süreçte bir darbe yaşandı. Şu Abdülaziz tahttan indikten sonra beşinci Murat tahta çıkıyor arkadaşlar. beşinci Murat'ın akli dengesi yerinde olmadığı için bir süre sonra ikinci Abdülhamit devreye giriyor. Diyor ki beni tahta çıkarırsanız ben size meşrutiyeti ilan ederim diyor ve genç Osmanlılarla pazarlık yapıyor. beşinci Murat gidiyor. ikinci Abdülhamit tahta çıkıyor ve ikinci Abdülhamit tahta çıkar çıkmaz dediği gibi anayasayı yürürlüğe sokuyor. Yani kanun esası ve birinci meşrutiyet ilan ediliyor. Ama sonra ne olmuş? İkinci Abdülhamit meclisi feshetmiş, anayasayı kaldırmış. Bundan sonra İttihat Terakkicilerle ikinci Abdülhamit arasında çatışmalar yaşanmış. Sonra ne olmuş? İkinci kez meşrutiyet ilan edilmiş ve padişah yetkileri bin dokuz yüz dokuzda sınırlanmış. Bu süreçte ikinci Abdülhamit'e bir baskın var arkadaşlar. Duyarsınız bunu. Çırağan baskını. Kimler duydu bunu? Çırağan baskınını mutlaka duymuşsunuzdur. Bak bin sekiz yüz yetmiş sekiz yılında Çırağan baskını ile ikinci Abdülhamit'i tahttan indirmek istemişler. Ali Suavi öncülüğünde bir Çırağan Sarayı'na baskın düzenlenmiş ama bu Çırağan Sarayı baskınını düzenleyen Ali Suavi baskın sırasında öldürülmüş. yedi sekiz Hasan Paşa diye bir adam bu baskını engellemiş ve ikinci Abdülhamit tahta kalmaya devam etmiş. Aslında baskın geçerli olsaydı, başarılı olsaydı beşinci Murat'ı yeniden tahta çıkaracaklardı. Ama başarısız olduğu için beşinci Murat tahta yeniden çıkamamış. Bunu da bir duymuş olun. Bakın zaten bu anlattığım şey şurada yazıyor. Ali Suavi öncülüğünde. Canlarım benim. Şimdi ikinci meşrutiyet ilan edilince tabii meşrutiyeti istemeyenler ne yaptılar? Rahatsız oldular ve o dönemde otuz bir Mart isyanı çıktı. otuz bir Mart isyanı ikinci meşrutiyetin ilanına karşı çıkmış bir isyan olduğu için Osmanlı tarihinde rejime yönelik ilk isyan olarak geçmiştir ve bu isyanı Selanik'ten gelen, Balkanlardan gelen hareket ordusu bastırmıştır. Bu ordunun içerisinde Mahmut Şevket Paşa gibi bir komutan var ve burada Mustafa Kemal de Kurmay Başkanlığı yapıyor. Yani Mustafa Kemal tarih sahnesine ilk defa bu gelişmeyle çıkmış oluyor ve isyan bastırılıyor. Yani Mustafa Kemal, Selanik'ten gelen bu hareket ordusu rejimi korumuş oluyor, tamam mı? O yüzden otuz bir Mart isyanı dediğimiz zaman hemen aklınıza Osmanlı'da rejime yönelik ilk isyan gelecek ama başarısız oldu mu? Başarısız oldu. Şimdi canlarım, bir de olaya şöyle bakalım. Bakın bin sekiz yüz yetmiş altıda ben ne dedim size? Padişah meşrutiyeti ilan etti ama hala yetkileri güçlüydü. Padişahın veto yetkisi vardı. Yani kanunları reddedebiliyordu. İstediği gibi rahatlıkla veto yetkisini kullanıyordu. İstediği adamı sürgüne gönderebiliyordu. Padişah o dönemde işte hükümet işleri icra eden ekip hükümet padişaha karşı sorumluydu. E, padişahın meclisi açma kapama yetkisi vardı, sansür yetkisi vardı. İşte bunlar hep bin dokuz yüz dokuz anayasa değişikliğiyle ne oldu? Sınırlandı. Ne oldu? Sürgün yetkisi sınırlandı. Artık hükümet padişaha karşı sorumlu değil, meclise karşı sorumlu olacak. Padişahın veto yetkisi sınırlanacak, basın üzerindeki sansür yetkisi sınırlanacak, meclisi açma kapama yetkisi sınırlanacak. O zaman padişah eski gücünde değilmiş. İkinci meşrutiyetten sonra bin dokuz yüz dokuz değişikliğiyle padişah yetkileri iyice sınırlanmış. Buna da bir değinmiş olalım. Bunun dışında bin dokuz yüz on üç darbesi. Arkadaşlar Osmanlı tarihinde birinci Balkan Savaşı sırasında İttihat Terakki Fırkası e, bir baskın yapıyor. O dönem Padişah Sultan beşinci Mehmet Reşat ve hükümetin başında da yani başbakan, hükümet başkanı da o dönemde Kamil Paşa'ymış. İttihat Terakki Fırkası yönetimi ele geçirmek istemiş ve Babıali baskınıyla darbeyi yapıyor ve Kamil Paşa'yı yani Osmanlı'nın sadrazamını indiriyor. Yerine kendi destekledikleri Mahmut Şevket Paşa'yı sadrazam yapıyorlar. Bundan sonra bin dokuz yüz on üç bin dokuz yüz on sekiz yılları arasında Osmanlı siyasi tarihine damga vuracak parti İttihat Terakki Partisi oluyor. Lütfen bunu unutma. Mesela Birinci Dünya Savaşı'na girmemizde de İttihat Terakki Fırkası'nın çok büyük isteği söz konusuydu ve bu noktada bazıları eleştirir, bazıları da yo girmemiz gerekiyordu şeklinde e, haklı bir görüş ortaya koyabilirler. Bence de biz İttihat Terakki Fırkası olmasa da Birinci Dünya Savaşı'nda her türlü yer alırdık gibime geliyor. Peki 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 Osmanlı fikir akımları. Canlarım, Osmanlı dağılmasın diye bir sürü fikir akımı ortaya atılmış. Mesela bunlardan bir tanesi Batıcılık. Batıcılık zaten bin yedi yüz on sekiz Pasarofça Antlaşması imzalandıktan sonra Osmanlı'da görülüyor. Osmanlı Batı'ya bakıyor, bakıyor ki geri kalmış, Batı'yı ne yapıyor? Takip ediyor. O zaman batıcılıkta mantık nedir? Avrupa'nın örnek alınmasıdır. Hatta bizim o Lale Devri dediğimiz dönemde ne oluyordu? Batı'ya bakarak bir sürü çalışma yapıyorduk. En basitinden ne yapıyorduk işte? Tulumbacılar ocağını kuruyorduk değil mi Lale Devri'nde? Ya da tercümeler yaptırıyorduk. Bakıyorum Türkçülük. Türkçülük dersem ya da Turancılık, bunu birlikte de alabilirler. Türk birliğini sağlamayı amaçlıyor. İkinci Meşrutiyet döneminde bu çok etkin bir şekilde kullanılıyor Türkçülük fikri. Ve Türkçülük fikrinin çok önemli temsilcileri var, kesinlikle biliyorsunuz. Ziya Gökalp, Mehmet Emin Yurdakul, Yusuf Akçura, Ömer Seyfettin, bu isimlerin hepsi Türkçülük, Turancılık fikrine yakın isimlerdir. Bunun dışında İslamcılık dediğimiz zaman ya da ümmetçilik dediğimiz zaman ikinci Abdülhamit dönemine damga vuran bir istibdat dönemine damga vuran o bin sekiz yüz yetmiş sekiz bin dokuz yüz sekiz yılları arasındaki o baskı dönemi var ya, işte o döneme damga vuran fikir akımıdır ve ikinci Abdülhamit ile Mehmet Akif Ersoy bu fikrin önemli temsilcileridir. Amaç Müslümanları bir arada tutmak. Yani e, ırk ayrımına girmemek. Türk, Laz, Çerkez, e, Arap demiyorsun. Ne yapıyorsun? Müslüman mısın, değil misin? Müslüman birliğini sağlamayı amaçlıyor. Ama Birinci Dünya Savaşı'nda Müslüman Araplar Hristiyan İngilizlerle işbirliği yapınca Osmanlı'ya karşı bu ümmetçilik fikri ne yapıyor? Çöküyor. Hatta ileride göreceğiz. Ben size anlatacağım. Diyeceğim ki Hicaz Yemen cephesi, Suriye, Filistin, Kanal cephesi, buralarda Müslüman Araplar İngilizlerle işbirliği yaptığı için Müslümanlara karşı saldırdıkları için İslamcılık fikrini zayıflatan cepheler bunlar diyeceğim. Geldim Osmanlıcılık fikrine. Arkadaşlar Osmanlı dağılmasın diye bu fikri ortaya atmış. Mantık şu: dinin, dilin, rengin, hiçbir şeyin önemi yok. Sen Osmanlı vatandaşı mısın? Evet. O zaman bak Sırp, Bulgar, Macar, Arnavut ya da inanç olarak Müslüman, Hristiyan hiç fark etmez. Hepimiz Osmanlıyız diyor Osmanlı. Neden bunu söylüyor? Parçalanmamak için. Niye parçalansın ki? Çünkü o dönem azınlık isyanları vardı ya, milliyetçilik akımı. Bundan etkilenmemek için devlet dağılmasın diye Osmanlıcılık fikri ortaya atılmış. İşte bu Tanzimat Fermanı, Islahat Fermanı, Meşrutiyet'in ilanı, bunlar hep neyle alakalı? Osmanlıcılık fikri doğrultusunda atılan adımlardır. Aklımızda olsun. Peki bu görüşü kim savunuyor dersen bak genç Osmanlılar, yani işte o dönem Ziya Paşa, Mithat Paşa, Namık Kemal gibi isimler Osmanlıcılık fikri doğrultusunda hareket etmişler. Evet canlarım, mümkün olduğu kadar basitleştirilmiş bir şekilde anlattım. Umarım faydalı olmuştur. Tanzimat baştan başlayalım. Senedi İttifak, Tanzimat, Islahat, birinci Meşrutiyet, ikinci Meşrutiyet, Babıali baskını. Bunların hepsi bize T Y T'de karşımıza gelebilir. Tabi doğrudan bilgi olarak gelme ihtimali düşüktür ama mantığını anladığınızı düşünüyorum. Özellikle yorum noktalarına dikkat etmende fayda var. Şimdi sorularımızı birlikte çözünce iyice oturacak. Diğer videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.